O iyi, o da iyi.
Şu da teke.
İyi. Şu?
Şu da toklu.
Bu da çeviş.
O da çeviş.
İyi.
Çemişti.
Ben şimdi bunlara 5'er 100 lira para istiyorum.
İyi, iyi. 500 lira çok.
Sadece şu tekiye 700 lira istiyorum.
Oo, ona bir 200 lira verelim.
Yok 200 lira olmaz.
Buna 200 lira verelim.
Bu teke ya, bu 700 lira para ediyor. Bu herkes baksana. Arkasına bak. Hadi şu kuzuyu vereyim sana 200 lira. O yaramaz mı?
Bakayım, dur bakayım nasılmış o kuzu. O kuzu ecik zayıf ya. Bu gideni kaymıyor. Baksana yürümüş, eti tutmamış. Bu fazla et tutmamış. Ecik şu gözüne, şunu ne istiyor şuna şuna?
Ona da 500 diyorum ben.
Göster bana
Şuna baksana, paçaya bak paçaya.
Bakayım. Vallahi yok lan bunun kuru lan bu kuru. Neyse buna 200 lira veririz.
Olmaz abici, buna 200 lira olur mu? Şuna baksana ya. Şuna. Yukarı yukarı hopluyor bu.
Vallahi belki yukarı olmayacak gibi diye baksana sıkı. Baksana çok sıkı sıkı.
Hadi şuna 300 lira ver. Şuna 300 lira ver. Şuna bak.
Sade kuyruk.
Hadi kuyruk bağlamış bu kuyruk. Başka bir şey yok ki.
Sen diyorsun ki şuna 200, şuna 300, şuna 400 vereyim diyorsun, olur mu?
Ya şimdi ben buna 500 lira verdim.
Tamam.
Buna da 250 lira verdim. Şuna da 400 lira verdim.
E buna kaç lira veriyorsun sen?
Ona da 150. Baksana dayı o.
Olmaz. Ben toptan diyorum ki 2, 4, 6, 7 ki. 7 kere 5, 35. 3,5 milyar istiyorum ben bunlara.
Ben bunların hepsine 1,5 milyar veririm.
Hadi sana şunu 500 indireyim.
500 liraysa ne oluyor? 3'e mi düşüyor? Ben bunlara 1,5 vereceğim hepsine.
Olmaz.
Bilmiyorum ki nasıl yapsak bunları.
Ya bir baksana, baksana arkaya bak arkaya.
Bu kim lan?
Ne bileyim kim olduğunu bunların. Hep saklı bunlar. Bunlarla saklı.
Atla diye.
Ya çobanım benim.
Sonunda çevir diyorsun sen bunlara şimdi.
Ne vuruyor lan?
Çoban değil mi abi?
Anam bu koç. Aa bu koç devirmiş. Aa bu koç devirmiş ya. Ana.
Yavaş lan yavaş lan.
Dur sen dur sen dur. Aynı hareketler.
Onu davalara görmedim şimdi. O ondan.
Aa zere zere ondan mı hızlı duruyor?
Onu arkası fazla.
Arpası varsa gelmiş.
Alıyor ya, kitap alıyor. Bir de boydan vuruyor.
Lan ha bilmiyorsun ki bunları.
Sen yine de şunlara 500'er ver Mehmet abi.
Tamam bir 250 şerden 500 lira verdim bunlara.
Olmaz. 500'lerden 1 lira. Parçaya baksana şuna şuna. Sen şuna diyorsun ki 200 lira vereyim. Bu 200 lira vereyim mi?
Yok 150 kaymancı yapar.
Hadi şuna vereyim.
250 kaymancı yapar ya. Sahip.
Olur mu ya? Olur mu? Sen diyorsun ki şu baksana çoban mutlu bunları çoban. Söylesene lan çoban.
Çok, çok güzel hacım. Şunu, şunu, bunu, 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 bunu hepsini al. Al bunu oğlum.
Çoban İstanbul.
<laughs> Çoban ne yapıyorlar?
Çoban bunların canlı olduğunu biliyor herhalde hepsinin canlı.
Çok güzel hele, hele şu çok güzel.
Çoban mı diyor zaten ya?
Ha, çoban biliyor, çoban biliyor. Neyse bunları yine biz alalım uygun bir fiyata da uğraşalım.
Şimdi araya biri girecek abi da ben.
Başka bir cazgır gelmeden ben bunu, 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 hele bunu da aldım zaten.
Pazar sendeki pazar iki tanesini bana verecek. Hepsini aldım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aldım ben bunları.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Sağ olun efendim. Hadi kalkın bakalım.
Alış, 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 alış.
Ana, kim oldu çıktı lan evden? Kimsenin kimin olduğu belli değil ki.
Ne oldu lan?
Hangi ahıra gireceğiz şimdi biz?
Sen bu an bir yere gireceksin, dur bakalım.
O